Bizim insanımız çok aydın görünse de çok garip bir millettir yani. Öyle ki bir insan ki gelsin şurada bir çocuk bizim en akıllımızı kandırır. O kadar yufka yürekli insanlarız. İnsanları çok severiz. Hiç insanın Allah'ın yarattığı kuluna kötü düşünmeyiz. Kim olursa olsun. Kültürümüzde bu var.
Eline, diline, beline sadık olan, fakiri fukarayı ezmeyene Alevi denir.
Şuradan git herhangi bir eve var, kapısına vur. Ya ben acıktım, karnım aç teyze de hemen sana hazırlar bir şeyler verir.
Ölen geri gelmez. Ona bir saygı vardır. Bedeni gider, ruhu senin evin içinde kalır. Yemeğini verirsin, pişisini verirsin, elbiselerini verirsin. Özledikçe mezarına gidersin. Bu bir dinlenmektir, onu hatırlamaktır. Kim, kim dirilmişim değildir. Gelin var mı?